Bu ürün için neler çektim? Bir kargonun başına daha neler gelebilirdi acaba? Bir insan kargosunu nasıl yanlış yere sipariş edebilir? Ben bunu sipariş ettim ve bana teslim edilmesini bekledim. Teslim edildi diye bir mesaj geldi. Ve ne göreyim? Benim üniversitede oturduğum eve gitmiş arkadaşlar. Hatta evde de kimse olmadığı için orada herhangi bir butiğe teslim edilmiş. Sonra hemen iade işlemi yapmak istedim. Şöyle bir sorun var ki arkadaşlar. Benim eski numaram kayıtlıymış. <laughs> Eski numaram kayıtlı olduğu için de asla iade yapılmıyor. Ve bana bunu birinin yollaması gerekiyordu. Sonra bir arkadaşımız sağ olsun bana bunu kargoladı. Beni sinir eden nokta ne biliyor musunuz? 350 TL'ye aldığım ürün bana toplamda 600 TL'ye geldi. <laughs> Gelen ürünü size göstereceğim. Şu arkadaşlar. Güzel sabitliyor bu arada. Bir zahmet onu da yapsın. O kadar şey çektim. Çok öp.